Bugün elimde çalışmayan bir güneş enerjili lamba var. Bu videoda lambanın neden çalışmadığını birlikte tespit edeceğiz ve on sekiz bin altı yüz elli tipi pili adım adım değiştireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bu tarz içeriklerin devamı için çok önemli. İlk adım olarak lambanın arka kapağını söküyoruz. Tornavida ile kapak vidalarını çıkarıp iç kısmı dikkatlice açıyoruz. İçeride bizi elektronik devre kartı ve bir adet on sekiz bin altı yüz elli lityum iyon pil karşılıyor. Devre üzerinde yanık, kopukluk veya oksitlenme var mı diye detaylıca kontrol ediyoruz. Şimdi pili yerinden çıkarıyoruz. Bu aşamada kabloları zorlamadan dikkatlice çalışmak önemli. Multimetre yardımıyla pilin voltajını ölçüyoruz. Güneş paneline ışık gelmesini engellediğimizde voltaj iki voltun altına düşüyor. Bu da pilin artık sağlıklı çalışmadığını gösteriyor. Pilin uçlarına beş voltluk harici güç kaynağıyla enerji veriyoruz. Lamba yanarsa sorun büyük ihtimalle pildedir ve değiştirilmesi gerekir. Testi yaptıktan sonra yeni pil kullanmaya karar veriyoruz. Eski pili dikkatlice söküyoruz ve lehim noktalarını temizliyoruz. Yeni pilin bağlantıları için kabloları hazırlıyoruz. Artık lehim işlemine geçebiliriz. Yeni on sekiz bin altı yüz elli pilin kutuplarına dikkat ederek kabloları dikkatlice lehimliyoruz. Lehim sırasında kısa devre olmamasına özellikle dikkat ediyoruz. Eski pil ile yeni pili terazide tartıyoruz. Yeni pili yerine yerleştirip sistemi test ediyoruz.
Ve evet, lambamız tekrar çalıştı. Artık gece bahçemizi aydınlatmaya devam edebilir. Siz de evde bu tür tamir işleriyle ilgileniyorsanız, yorumlar kısmında fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilir, bildirim zilini açabilirsiniz. Daha fazla tamir videosu gelsin diyorsanız yorumlarda buluşalım.